Merhaba arkadaşlar. Gaziantep Fenerbahçe maç üstüne aktaracağım. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Hadi hemen videomuza geçelim. Gaziantep bugün kendi evinde ağırladığı Ziraat Türkiye Kupası'nda Fenerbahçe'yi ve 20.45'te başlayan karşılaşma son 16 turunda önemli bir maçtı. Deplasmandaydı Fenerbahçe bugün ama buna rağmen de çok kötü bir oyun sergilemedi. İyi bir Fenerbahçe gördük bugün Ziraat Türkiye Kupası'nda. Tabii ki daha iyi olabilirdi. Bununla birlikte Gaziantep'te kötü oynamadı. Onları da tabii ki yine tebrik etmek gerekir. Gerçekten Ziraat Türkiye Kupası ülkemiz açısından da önemli bir maç olduğunu ve kupa olduğunu belirtelim. Çünkü Anadolu takımlarının da yarışmasıyla beraber renk katılıyor bu kupaya. O nedenle bugün gerçekten güzel bir maç oynandı diyebiliriz. Fenerbahçe deplasmanda kötü oynamadı. İyi bir oyunla bugün güzel bir sonuç aldı diyebiliriz. Skorda da zaten yazıyor başlığımızda. Görüşmek üzere.